Bir beslenme günlüğü tutun. Egzersiz hedeflerinizde ilerlemenizi görmek istiyorsanız beslenmenizi de takip etmelisiniz. Bir yemek günlüğü gerçekten ne yediğinize dair gerçekçi bir ölçüm sağlar. Ayrıca beklediğiniz ilerlemeyi görmezseniz ayarlamaları kolayca yapmanızı sağlar. Günün saati ile birlikte yediğiniz ve içtiğiniz her şeyi yazınız. Kas kütlesi olarak kilo alamıyorsanız daha fazla kalori bulabileceğiniz yöntemleri araştırın. Kas büyümesi için iyileşme zorunludur ve sadece daha fazla uyuyarak iyileşmenin daha iyi bir yolu yoktur. Günde sekiz ila dokuz saat uyku alırsanız bazen bu bile yetmiyor. Bununla birlikte yattığınız derin uykuda yenilenme süreci çok iyi olmakta ve sizi bir sonraki güne hazır hale getirir. Haftalık tartılım. Çoğu insan kilo vermek istediğinde kendini tartar. Ancak bir ölçü kullanma kas kazanımlarını izlemek için harika bir araçtır. Aynı gün ve saatte haftada bir kez kendinizi tartın. Tercihen sabahları V C kullandıktan sonra veya yemekten önce, böylece tartılarak kas kazanımlarınızı görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bana büyük bir destek de bulunmuş olursunuz. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşlerinizi yorumlar kısmından yazın. Bakacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun.